Evet, herkese merhabalar. Haftanın ilk işlem günündeyiz. Biraz da bir tedirgin başlangıç, en azından küresel anlamda piyasalarda söz konusu. Ama benim bugün anlatmak istediğim kısa bir zaman dilimi içerisinde 2022 yılında bir stagflasyon riski, bundan 2-3 ay önce çok dile gelmezken bizler tarafından aslında dünyada konuşuluyordu ve salgınla birlikte olabileceği konuşulurken aslında Rusya ile Ukrayna arasında yaşanan savaş ortamında bu konunun petrol fiyatlarının 130 dolarlara, altın 2000 dolara doğru gittiği bir zaman içerisinde tekrar gündeme geldiğini söyleyebiliriz. Bu da aslında dünyada daha önce bu arada bir haber kanalından edindiğim bilgiyi paylaşacağım. 150 yıl içerisinde 14 kez büyük bir resesyon riski oluşmuş. Bunlar 1876 yılından başlayarak en son aslında salgında 2020 yılına kadar devam eden bir süreç. Yani aslında bunu biraz da stagflasyon nedir mantığıyla anlatmaya çalışırsak, enflasyonla durgunluğun oluştuğu, beraber cereyan ettiği, gerçekleştiği dönemlere, yani durgunluğun haricinde bir stagflasyon kelimesinin de işte enflasyonla durgunluğun İngilizce başlıklar içerisinde baktığımızda birleştirilmesi. Şimdi neden yine önümüzde 2022'de böyle bir şey olur ve bu piyasada neleri etkiler sorusuna da şöyle cevap verebiliriz. Belki salgının normalleşmeye tam başladığı süreçte merkez bankaları mevcut bilançolarıyla birlikte, ki daha önceki durgunluk zamanlarına göre çok daha yüksek bir bilanço oranına sahipler. Çok daha fazla bir likidite piyasa sahip. Bunu da unutmamamız gerekiyor video içerisinde. Ama tam da salgın biterken savaşın patlak vermesi ve savaşın özellikle tarımsal emtialar veya enerji emtiaları üzerinde yaratabileceği uzun süreli bir fiyat artışı ve kalıcı bir fiyat artışı ile birlikte mevcutta gerçekleşen o yüksek enflasyonun <clears throat> özür dilerim, baktığınızda devamının da gelebileceği, uzun sürebileceği. Zaten biliyorsunuz merkez bankaları özellikle FED tarafında yani önce kalıcı bir enflasyonu kabul etmedi, sonra kabul etti. Şimdi bunun kalıcı bir enflasyon yaratıcı etkisinin de göz ardı etmememiz gerekiyor. Bu neyle kesişebilir? Durgunluğa ayrıca geleceğim.
Bu Rusya-Ukrayna meselesinin 1-2 hafta içerisinde belki Mart sonuna kadar en geç halledilmesi, yani sonuçlanması, bir anlaşmaya varılması öyle ya da böyle. Evet, bu birinci bacağı olabilir ama ikinci tarafta Rusya'ya yapılan yaptırımların bu tarihten daha uzun sürmesi ya da şu anki yaptırımların en azından %70-80'inin devam ediyor olması bu stagflasyon riskini gündemde kalmaya devam ettirmeye neden olacaktır diye düşünüyorum. Peki burada durgunluk tarafını zaten konuşmak gerekirse burada faizlerin yükseleceği, merkez bankalarının varlık alımlarını azaltacağı ve özellikle de bilançolarını küçültmeye başlayacakları ki geçen hafta Powell söylemlerinde bunun devam edeceği sinyallerini alıyorduk ama bu haftaki Perşembe ECB toplantısında nasıl bir sonuç çıkacak, nasıl bir algı olacak ona ayrıca bakmamız gerekiyor. Ama burada merkez bankaları yavaş yavaş geri adım da atabilir. Yoksa politikalarını devam ettirerek bu sürece biraz da katkı sağlamış olabilirler maalesef şimdilik. Dolayısıyla çok iki tarafa doğru da stresli bir yani faiz yükseltmeseler, bilançoyu küçültmeseler de ya da tam tersi bu iki adımı da atmaya devam ederlerse de bu stagflasyon riski üzerinde baskı yaratacağını düşünüyorum. Dolayısıyla durgunluk tarafında zaten <clears throat> özür diliyorum. Bir revizyonları biz Dünya Bankası'ndan IMF üzerinden 2022 için görüyorduk. Böyle bir savaş riski, bir jeopolitik risk içerisinde dünya ticaretinin Rusya kanadı ve Rusya'nın dışında kalan ülkeler açısından ticari ilişkilere, işte SWIFT gibi kısıtlamalara, petrol alımı gibi kısıtlamalara, özellikle ruble kullanımının Rusya tarafında yaygınlaştırılması ve bunun küresel anlamda ticaretin önüne geçmesi gibi gelişmeler bu yapılan aşağı doğru revizyonlara bir katkı sağlayarak durgunluğun ya da büyümenin biraz da aşağı doğru beklenmesine neden olabilir. Peki diyelim ki 15. Ki 2020 için bu konuşuluyordu. Şimdi 2022'deyiz. Ya da 14.sünü biz bir stagflasyon veya durgunluğu dünyada yaşarken son 140-150 yıl içerisinde hangi ürünler daha önce ön plana çıkmış? Bunu da net bir şekilde şöyle ifade edebiliriz. Tabii ki fiyatı artan ürünler, işte şu an için önümüzde bir petrol, bir tarımsal buğday gibi tarımsal emtialar ön plana çıkacak. İkincisi güvenli bir liman olarak bakabileceğimiz ki hala <clears throat> aslında bilançoların yüksek kaldığı için belki altın ön plana çıkacağını söyleyebiliriz ama bunun daha önceki yıllar kadar olup olmayacağını biraz piyasa belirleyecek. Ve bir üçüncüsü de özellikle daha önce yine yaşanan tahvillere gelen talep. Yani özellikle Amerikan tahvillerinin şu an 10 yıllıkların %2'lerden %1.70'lere tekrar gelmesinin biraz da nedeni, beklentisi bu gibi geliyor. Dolayısıyla altın, tahvil ve ilgili emtialar veya fiyatı yükselen ürün grupları, enflasyon yaratan ürün gruplarını Buna dahil edebiliriz. Diğer tarafta ne var? Yani değeri düşen varlıklar içerisinde ise en önde tabii ki hisse senedi piyasası geliyor. Son gelen satışlarında teknik olarak hisse senedi piyasasında bu nedenle olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu durumda baktığımızda altında 1920 ile 2000 dolar önemlidir. Petrolde 130 ile 118 dolar iki tane aralık bakacaksak şimdilik önemlidir. Endeks tarafına baktığımızda 2050 yukarıda, 1950 aşağıda bunlar önemli seviyelerdir diye düşünüyorum. Şunu unutmamamız gerekiyor son olarak. Bu riskin oluşup oluşmayacağını tamamen Rusya-Ukrayna arasındaki oturup karar verip anlaşmanın haricinde Rusya'ya yapılan yaptırımların süresi belirleyecektir diyerek tamamlamak istiyorum. Lütfen bunları kısa vadeli değil biraz daha uzun vadeli değerlendirerek ve bu haber akışlarını takip ederek biraz daha yatırımlarınıza yön vermeniz 2022 için sizler için de daha faydalı olacaktır diye bir ekleme yaparak tamamlıyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.